Merhaba, bugün size R F e, iletişim üzerine küçük kısa bir video hazırladım. E, Bu videoda e, piyasada, yani Türkiye'de veya yurt dışında çok rahat bulabileceğiniz e, R F alıcı verici devreleri, zımbırtıları üzerine bir şeyler anlatacağım. Şimdi SparkFun sitesinde bulabileceğiniz dört yüz otuz dört veya dört yüz otuz üç megahertz bandında çalışan bu e, verici ve bunun alıcısı da var tabi. Onunla çalışabilirsiniz veya Konya Sokak'tan gidip e, aldığınız veya işte Karaköy'den falan bulabileceğiniz veya işte internetten bir yerden satın alacağınız bu şekilde şekilde bunların genelde aynı e, alıcısında vericisinde e, malzemeleri kullanabilirsiniz. Ben zamanında Seeed Studio'dan e, satın almıştım. Hem SparkFun'a göre daha ucuz, hem de ikisi bir arada geliyor. Hem de kargo falan almıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ee, buradan satın almıştım. Seeed Studio'nun e, iyi tarafı yaptığı işte devrelerin bilmem nelerin her şeyinin e, yanında veya işte bir yerinde bir wikisinin falan olması, açıklamalarının olması. Ee, şimdi burada gördüğünüz devreyi ben aynen kurdum. Birazdan videonun sonunda da çalışan iki tane Arduino board'una bağlı alıcı vericiyi göreceksiniz. Ee, bu şekilde aynen uyguladım. Ee, şurada kaynaklarda görebileceğiniz şeyler var. Bunlar zaten SparkFun'la da ortak olan şeyler. Ee, ben bunları alıp üzerine çok ufak, çok çok ufak değişiklikler yaptım. Ee, o kodları da şuradan hemen açayım ve açıklamalarda, yani e, videonun alt tarafındaki açıklamalarda aynen bu kodları da e, paylaşacağım. Onları da görebilirsiniz. E, şimdi burada e, sağ taraftaki verici devre, e, verici kodu. E, burada işte dokuz numaralı pinde değişiklik yaparsanız e, işte o değişikliği karşı tarafa yolluyor. E, karşı tarafta da e, yani sol tarafta da alıcı devresinde de e, seri porttan buradaki değişikliği aynen görebiliyorsunuz. E, şimdi ben dokuzuncu pinde bir değişiklik yapıyorum. Hemen bu değişikliği yani high low yaptığımda aynen tepki veriyor. E, devre ve mantık çok basit. E, buradaki yani SparkFun'un veya işte Seeed Studio'nun sitesinde yer alan kodları üzerinde ufak değişiklikler yaparak geliştirebilirsiniz. E, zaten e, alıcı verici bunlar da, yani bu zımbırtılar da çok e, basit şeyler. Hemen sağdaki soldaki manyetik alandan veya odanın içindeki değişikliklerden çok rahat etkilenebiliyor.
Şu önümüzde gördüğümüz e, verici, R F vericimiz. E, bu eski model bir Arduino'ya bağlı. E, alıcı da yeni Uno'ya bağlı. Hiç problem çıkarmıyor, hiç sıkıntı çıkarmıyorlar. E, şurada gördüğümüz anten kablosu. E, şu gördüğümüz dokuzuncu pine bağlı olan, e, işte değişikliği yapmamızı sağlayan e, kablo. E, bir tane power V C C pinimiz var. E, ground pinimiz var ve datayı yollayan e, data pinimiz var. E, verici tarafında. Alıcı tarafında da anten kablomuz. E, burada da toplam dört tane pin olmasına rağmen e, alıcının üzerinde. E, bunların ikisi data pini birbirine bağlı. O da Arduino Uno'nun e, ikinci pinine gidiyor. E, zaten bir power bir de e, ground pini. Bu kadar basit. E, burada bir değişiklik yaptığımızda karşı tarafa aynen e, yollanıyor ve bu da e, tepki veriyor. Bunun aynısını seri portta görebiliyoruz neyin olup bittiğini. Herkese iyi eğlenceler.